Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne aldım biliyor musunuz arkadaşlar? Ucundan göstereyim. Şöyle. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar sizce ne? Ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Bugün çok iyi bir krampon aldım arkadaşlar. Bakın. Bakın böyle. Arkadaşlar. Bir de beş yüz T L kazandım. Arkadaşlar böyle. Diye de böyle. Arkadaşlar bir giyeyim mi? Giyiyorum. Durun. Allah. Durun arkadaşlar bakın. Giyeyim giyeyim. Arkadaşlar. Hadi giy. Arkadaşlar şimdi şey yapacağım. Şuraya koyacağım. Arkadaşlar. Top oynayacağım. Ah. Arkadaşlar şöyle koyayım. Şöyle koysam. Böyle koyacağım. Yok şöyle koyayım. Böyle koyayım. Tamam. Şimdi oynayalım arkadaşlar. Şöyle bırakacağım. Arkadaşlar benim e, topum kayboldu. Babam onu yeni top alacak. Orijinal. Evde oynayamam ki top. Oha. Arkadaşlar az önce tabletini düşürdüm. İnşallah kırılmamıştır ha. Bakalım. Yok. Kesinlikle yok. Arkadaşlar ben birazcık hızlı attım.
Bakalım gelecek mi arkadaşlar size? Halı kaldı. Arkadaşlar bu arada dişli. Siz dişli dişli ya da normal giyiniyor musunuz? Sektirmeyi deneyeyim mi? Bakalım halıda nasıl oluyor arkadaşlar sektirme. Oğlum halıda hiç olmuyor. Peki şeyde oğlum yine olmadı. Arkadaşlar evde olmuyormuş top sektirme. Yani şöyle bir deneyeyim. Ama arkadaşlar bu böyle ayağınıza e, şey yapamıyorsunuz halıda. Şurada da yapamıyorsunuz. Ama böyle mesela Allah oğlum vallahi gelecekti top. Şöyle mesela sektirebiliyorsunuz. Arkadaşlar sizin rekorunuz, rekorunuz ne top sektirmede? Benimki ondu. on yapın arkadaşlar. Rekorum ondu top sektirmede. Kolumu geçemiyorum ben. Şöyle. Gökkuşağı yapacağım arkadaşlar. Bakalım olacak. Ah. Ayağımı koydum. Alda gökkuşağı alıyorum. Hala top. Arkadaşlar ben birazcık terliyim. O yüzden ba topuma bacak topa yapışıyor. Gökkuşağı yapamıyorum ama G S'li top ve adını bilmediğim. Ha. <laughs> Düşüyordum. Bakalım iki tane sektirebileceğim. İki tane sektiremiyormuş. O top gitti. Allah. Arkadaşlar e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.